Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum. Ee, bildiğiniz üzere Brawl Pass Plus almıştım. Şimdi e, istediğin savaşçıyı aç. Destansıya kadar bunu alacağım arkadaşlar. Sıra buna geldi. Bununla ilgili bir video yapmak istedim. Yani bu videomuzun konusu bu. Knockout'ta e, Mortis'te çok iyiyim. Bunu bir söylemek istiyorum ilk önce. Gelelim. Mortis'te çok iyi. Hı hı, evet. Şimdi arkadaşlar yandılar. Hop hop hop. Bu kadar kanki. Bir dakika alacağım onu ben videosunu. Ya. Bu kadar. Sana adamın üstüne. Ne yapıyorsun ya? Karşında adam zaten, niye vurmuyorsun? Ne kadar korkak ya. Ya. Abicim ne yapıyorsun sen ya? Ya bot gibi oynuyor. Şimdi bir şey Neyse. sekiz bit alacağız. Görevlerden alalım. Ve zaten şu an ödülü de alırız.
Oh. Ya az kaldı zaten iki yüz seksen sekiz de. Tüh. Abicim siz de biraz adam akıllı oynayın ya. Ben bu nasıl bir iş anlayamadım ya. Abi al şunu Allah'ını seversen. <laughs> Hayır. Ya çok iyi karakter.
Hop aldım, bu kadar yavrum. Öyle çok havalardaydınız, ne oldu lan? Öyle alırım. Bitti. Ödülümüz. Star hediyesinden çıktı arkadaşlar. Söyleyeyim. Yani çok da sev. Abi ne yapıyorsun, dur. Oh aldım bari. Gel bakalım. Savaş bakalım. Rico baba oley. Bu çok hasar veriyor lan. Mete Pro ne yapıyorsun? Çok ayıp. Mete. Ya of. Bekleme artık. Öldüm. Vika ne yapıyorsun ya? Ya. Abi ne değişik bir şey, ben anlamıyorum ya. Bir dakika. Grom var mı? Ya. Tüh. Pem yok, sekiz bir de mantıklısı abi.
En mantıklı. Şimdi virüs sekiz bit çıksa virüs sekiz biti yemin ederim alırım. Ciddiyim, alırım yani. Seviyorum. Yani güzel. Zamanında alamadım. Çok pahalı geliyorlardı o zamanlar. Geliyordu yani. Şimdi hiç de gelmiyor. Neyse. Ya siz ne yapıyorsunuz abi? Bütün herkesi ben öldürüyorum zaten. Abi bu taktiği uygulayın yeter. Allah'ım. Allah'ım deli olacağım ya. Çağdaş oyunda. Çok iyi. Arkadaş Çağdaş iyi oynuyor. Onun için alıyorum onu. Bir de benim yakın arkadaşlarımdan biri. Git. Ya hem güzel oynuyor. Ondan almak istedim de. Habire yeniliyoruz o yüzden. Öyle yaptım. Pem'i almayı unuttum. Yani çok da iyi oynuyor. Ben benim kadar iyi. Çağdaş siz daha iyi kupa katılıyor bu. Allah'tan bu turu görevlerden kaldı arkadaşlar. Abi ne yapıyor ya? Neyse boşver.
Normal sekiz bit bundan daha güzel arkadaşlar. Gerçekten çok iyi yani. Arkadaşlar konuşmayı unutuyorum oyun oynarken, kusura bakmayın. Dağılıyorum yani. Poco'da, Poco'dan da Allah razı olsun. Güzel yani, iyi vallahi canımızı veriyor. Ben de diyorum neden nasıl canım artıyor benim böyle falan. Ne yapıyorsun abi, gel şuraya ya. Bitti maç zaten. Ben ya. E, yanmamışız, iyi bari. Turu kazandık arkadaşlar. Şimdi geldik harika bir ana. Evet, yıldız ayıncı. Gerçekten de hak ediyorsun kardeşim. Pozitif dört iki ve çok iyi. Bayağı ooo bayağı on üç on üç kupa aldık. İyi. Güzel. Kayra kim oğlum? Neyse boşver. Şimdi çok harika ve güzel bir şeyle anla karşı karşıyayız. Destansı alacağım ama ilk önce yıldızı almak istiyorum. Star'ı. Bir, iki. Hadi canım. Hadi canım. Efsanevi çıktı arkadaşlar. Çok nadir. Ve şunun videoda olması çok güzel oldu. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. İzliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Yine de iyi arkadaşlar. Güzel bir kostüm çıktı. Üzülmüyorum. Yani efsanevi çıkması bile harika bir şey. Güzel. Şimdi istediğin savaşçıyı aç. Bakalım. Çok güzel.
Bu karşıdaki ne? Bin kredi mi alsam ya? Yok abi zaten açmama ne kadar kaldı onu da hatırlamıyorum ama. Larry ile Larry Larry'e alsam mı lan? Oğlum niye Süper Ender alayım ben? Otistik miyim? Neyse. Piper B. Şimdi Hank almam. Bonnie'yi almam. Nani'yi çok istemem. Yani sevmem. Şurayı hele gale. Yok. Sam. Sam dursun lan. Maisie de güzel. Larry ile. Ben bunu mu alsam ya? Bak şimdi. Ya abi. Kararsız kaldım. Ne alsam ne alsam ne alsam. Araştırmadan da açtık baktık ama. Şimdi bana küfür edeceksiniz. Niye bunu aldın gerizekalı falan diye ama. Bilmiyorum ya. Pearl almam. Hayatta almam onu. Ya diyorum bazen kredimi falan mı alsam diye de ona yaklaştım zaten niye alayım krediyi? Pearl, Larry ile. Larry ile Larry de biraz kaldım de Sam, Mandy, Maisie, şu şu Pearl hariç hepsi şuradaki morların hepsi çok iyi. Onu diyeyim. Larry ile Larry'i alacağım. Eminim canım. Güzel. Çok güzel. Harika. Bence güzel bir seçimdi abi. Ne bileyim. Gel bakalım. Biraz arttıralım seni. Güzel. Beşinci seviye yaptık. Gel bakalım oynayak seninle. Videoyu yirmi dakikalık yapmak istiyorum. Bir maç bununla oynadıktan sonra kapatırım zaten arkadaşlar. Bakalım güzel olacak mı? Güzel hızlı da gidiyormuş ha. Evet ben vurdum. Ya abi ne kolay öldü bu. İyi bari kazandık turu Allah.
Çok güzel. Ben almışım onu da. İyiydi vallahi yani. Güzel. on kupayı da aldık. Bir arkadaşlar bir şeye bakayım. Ee, kimde yoktur acaba? Bakalım. Orada var mıymış? Ay. Yokmuş lan. Hmm. Sem'i düşünüyordum. Bak Sem almış mesela arkadaşım. Sem'i de almayı düşünebilirdim ama bu da güzel aslında. Güzel de denilemez. Yani kötü denilemez diyecektim. Burada kalan benim güzelmiş. Harbi diyorum güzelmiş. Bir şeyler daha bakalım diyeceğim. Süremiz bitti zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bir şeyler bir şey daha diyeceğim. iki bin yedi yüz yetmiş bir kredi. Binlik verseydim eğer yine bir işe yaramayacaktı. Yine açılmayacaktı yani. <laughs> Yani yirmi dokuz tane daha falan lazım olacakmış vesaire. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için ve e, şu an bu dediklerimi yaptıysanız eğer size teşekkür ederim. Görüşürüz ve bay bay.